Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle çok farklı bir tekrardan beraberiz. Arkadaşlar video paylaştım Beyblade Earth Virgo kutu açılımı ve siz de deli gibi beğenmiştiniz arkadaşlar. Deli bir like atmıştınız. Ben de ikincisi çekmeye karar verdim de fazla uzatmadan bunun videosunu çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar Beyblade'den de söylememiştim. Beyblade'imiz Big Bang Pegasus F D yani Cosmic Pegasus arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Repetit'den aldım. Yani markası Repetitive, onu söyleyeyim size. Şöyle şu bakalım parçalarını göstereyim size. Şurada gördünüz. Kameramız net de şöyle. Civatası. Peki önümüzde cidden çok güzel bir görünüşü var. Şöyle. Kamera. Şöyle. Göstereyim. Burada tabii de Pegasus'un kanatları. Dur şöyle. Hı. Şöyle göstereyim. Parça tabii ki de parlıyor metal olduğu için. Bu da tabii ki de arkadaşlar dört D sistem. Arkadaşlar e, orijinalinde bu kısım kırmızı oluyor. Ka- kauçuk falan ya vesaire böyle oluyor yani. Çakma için burası tabii ki de plastik. Şöyle iyice açtığınız zaman bir dakika şöyle dışa doğru çıkıyor. Şöyle az çok anlayabiliyorsunuz da şuradan ufak bir kısmının dışarı çıkmış. Böyle iyice kapattığınızda tamamen içine gidiyor. Sonra şu arkadaşlar performans ucu. Fakat e, bu savunma tipi performans ucu, saldırı değil. Onun için şu Earth Virgo'daki e, performansını kullanabilirim. Şurada tabii ki de e, diğer şey yani. Adını dönüş tekerleğim, tam adını getirmeyeyim <laughs> arkadaşlar. Şurada tabii ki de sıkılaması için gerekiyor. Bir de arkadaşlar şurada bir atıcısı var. Bunun tabii ki çekmesi zor yani, onu size söyleyeyim. Bir, e, ben bunu alacağımı sanmıyorum. O yüzden şunu kullanacağım. Benim, tabii şurayı birleştirin bu arada. Önceki videomda belli. Çok basit bir şekilde çekebilirim diye düşünüyorum. Şurada gördüğünüz gibi stickerları. Arkadaşlar ben buradaki şeyleri kullanmayı düşünmüyorum. Tek sadece bu kısmını yapıştıracağım yani. Çünkü bunlar zaman çıkacak. Önceki videomda dediğim gibi kötü bir görüntü oluşturacak. Şimdi şu Beyblade'i birleştirelim. Evet, artık Beyblade'imiz hazır. Birleştirdik. Şöyle size göstereyim. Kamera netle acımasız olma. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şöyle dört D sistem şeyimiz. Şöyle, şöyle çok bastırırsanız içine kaçıyor fakat böyle e, çektiğiniz zaman da şurada gördüğünüz gibi az bir kısım da olsa dışarıda kalıyor. Da böyle. Şöyle kanatlar vesaire size sadece göstereyim. Neyse. Dediğim gibi. Hadi bakalım. Bir şunu şimdi fırlatalım. Şimdi şunu bir fırlatalım. Hop. Oo, iyi ses yaptı yalnız. Yalnız çok iyi değil mi? Şu dönüşe bakın.
Neyse arkadaşlar, videoyu da burada bitirelim. Dediğim gibi böyle Beyblade kutu açılımı videosunu istiyor, yani videolarını istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.